Totalde kırk sekiz euro doksan sekiz sent tutan market alışverişimi göstereceğim şimdi size. Şöyle toplamda üç tane ekmek aldım. Bunların iki tanesi normal, bir tanesi çavdar buğdaylı. Ee, bunların içinde de, e, her birinin içinde üç tane olmak üzere altı tane ekmek var. Bunları tost makinesinde yapıyorum. Çok güzel oluyorlar. Tost ekmeği için sanki bagel gibi güzel tatları. Şöyle on altılı tripodlardan aldım. iki tane uygun olan versiyonundan. Bir tane tabii bizdekiler gibi olmasa da tereyağı aldım. Şöyle dört tane avokado aldım. Bunların tanesi birer euroydu. Yenmeye hazır bunlar. Bir tane koskocaman ne yazık ki salatalık. Bizim o güzel ve küçücük salatalıklardan yok. Hollanda'nın Gouda peynirinden aldım. Bu orta olgunlaşmış olanlardan. Kahvaltılık domates, onlu yumurta, dört yüz gram tavuk eti, hazır parçalanmış tavuk göğsü, bir buçuk kilo portakal aldım. Hazır paellalardan aldım. Biz bunları bir kere yapmıştık. Çok güzel olmuştu tadı. İçindeki malzemeleri de bayağı bir bol. O yüzden bunu tercih ettim. Şöyle iki tane Haribo aldım. Ben çok seviyorum jelibon. Kek vesaire yapmak için bitmişti. Bunlardan aldım. Bir tane vanilya şekeri, bir tane de kabartma tozu. Sonra şöyle serpek aldım. Şöyle bu geri dönüştürülmüş olandan tercih ettim. Zaten işte ev işleri için kullanıyoruz. Kağıt havlu aldım. En sonda bizim kedimiz için kedi kumu aldım. Fiyatları nasıl buldunuz?